Evet, bugün bir armut üzerinden duygularımızı nasıl anlayabiliriz ve bu duygularımızla nasıl baş edebiliriz ve farkında olabiliriz? Bunun için bir armutum var ve ne yapacağız? Bir görselle bunu anlatacağım. Hediyeleri nelerdir? Nasıl ki çevre kirliliği var, bizim de bedenimizde toksik birikmiş duygu ve düşüncelerimiz var. Öfke, nefret, kin, sevgisizlik çok ağır bir metal gibi bedenimizde her gün depolanıyor ve bunu boşaltmıyorsak eğer, bu bir organımızı, bu bizim hücrelerimizi her anlamda olumsuz yönde ne yapacaktır? Etkileyecektir. Peki şimdi burada bir armut var. Bakın bu armutun burada gördüğümüz yerleri daha çok ne yapıyor? Yeşil renkte ve kendini iyi hisseden tarafta. Bu tarafta olan kısım artık kararmış ve kendini iyi hissetmiyor. Bunun için bu bölgenin neye ihtiyacı var? Temizlenmeye ihtiyacı var. Aynı şey gibi hani bazı insanların yüzü nur yüzü ve çok muhteşem deriz. Aslında onun iyi hissettiği enerji ve güzel kalpliliğiyle alakalıdır. Bu tarafta da daha çok kirlenmiş, daha siyah, koyu ve daha çok katı niyetli olan insanların yüzü gibi düşünebilirsiniz. Bunun için biz ne yapacağız? Kendimizi öncelikle fark edeceğiz. Duygularımızı, düşüncelerimizi fark ettiğimizde bunları nasıl iyileştirebiliriz? Bunun için önceliğimizi, seçeneklerimizi gözden geçireceğiz. Bakalım bu armutun durumu ne halde? Bakalım. Galiba bıçağı kullanamayacağım. Eğer duygu ve düşüncelerimizle baş etmezsek, bakın çürümeye yüz tutmuş ve bu şekilde kendini yok etmiş. Bizler de duygu ve düşüncelerimizin farkına varıp onu iyileştirmeye karar verirsek ne yapıyoruz? Bedenimiz, hücremiz her noktasına kadar bunu hissediyor ve iyileşmeye başlıyor. Bunun için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Çok basit ve pratik bir tekniktir. Eğer ki kendinizi iyi hissetmiyorsanız, kendinizi daralmış ve bunalmış hissediyorsanız biraz bu aralar doğada gezip topraklanabilir. Bol bol kendinizi mutlu edecek ortamlarda vakit geçirebilir. Kendinize bir bebek gibi şefkat ve merhamet ne yapabilirsiniz? Gösterebilirsiniz. En basit yola çıkış buradan başlayabilir. Ondan sonrası yol açılacaktır. Bunun için öncelikli olan şey fark etmek ve şefkat ve merhametle yola çıkmayı seçmektir. Her şey gönlünüz ol-, gönlünüzce olsun. Umarım bu videoda size katkı olmuştur. Hoşça kalın.